Keten tohumunun beş faydası. Keten tohumu kahverengi ve altın renklere sahip protein deposu bir bitkidir. Tohumunu ve yağını birçok yiyeceğe katabileceğiniz bu besin amino asit, aspartik asit ve glutamik asit bakımından oldukça zengindir. Tohumlar gevrek ve çiğnenmemiş bir dokudadır. İşte neredeyse altı bin yıldır insan hayatının bir parçası olan keten tohumunun faydaları. bir. Hormonları dengeler. Keten tohumunun içinde bulunan ligandların menopoz döneminde olan kadınlar için birçok faydası olduğu bilinmektedir. İçerdiği östrojen dengeleme özelliği sayesinde osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca yüksek oranda doymamış yağ içeriği sayesinde regl dönemi ve yumurtalama döngüsündeki düzeni korur. Bu sebeple keten tohumunun yağını doktorlar günlük hayatınızda mutlaka tüketmenizi önerir. iki. Kilo vermeye yardımcı olur. Keten tohumu gluten içeren tahılların yerini alabilecek en iyi alternatiftir. Çünkü hızlıca metabolize olup sindirim sisteminizin çalışmasını kolaylaştırır. Karbonhidrat miktarı düşük, lif oranı yüksektir. İçerindeki protein, fosfor, omega üç, magnezyum vitaminlerinin yanı sıra tohumunun kendisini ve yağını düzenli olarak tüketmek şekerli yiyecekler yeme isteğinizin de önüne geçer. üç. Saçları besler. Keten tohumunun otu ve yağı içerdiği E vitamini sayesinde saç ve saç derinizi besler. Kan dolaşımını arttırarak kılcal damarların verimliliğini hızlandırır. Kafa derinizdeki P H seviyesini ve yağ üretimini dengeleyerek de yaşanabilecek deri hasarlarını erkenden önler. Ayrıca keten tohumu hem çözünür hem de çözünmeyen liflerin kaynağı olduğu gibi saçlarınızın hızlı uzamasını da sağlar. dört. Cildi güzelleştirir. Keten tohumu yağı içerdiği esansiyel yağ asitleri sayesinde cilde parlaklık ve pürüzsüzlük kazandırır. Deride oluşan sivilce, akne ve kızarıklıkların giderilmesinde oldukça etkilidir. Ayrıca güneş yanıkları ve egzamaya karşı da büyük ölçüde faydalıdır. Keten tohumu yağı eczanelerden kapsül şeklinde kolayca tedarik edilebilir. Aldığınız kapsülü delip içindeki yağı direkt olarak yüzünüze minik masajlarla uygulayabilirsiniz. beş. Kanseri önler. Keten, kanserli hücrelerin büyümesini ve gelişmesini önemli derecede yavaşlatır. Toronto Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma sonucu, meme kanserine yakalanan kadınların keten tohumu yağı tüketerek bu hastalığı yavaşlatmanın mümkün olduğunu kanıtlamıştır. altı. Kalp dostudur. Çeşitli çalışmalar sonucu keten tohumu yağının kalp sağlığına yararlı olduğu saptanmıştır. İçerdiği omega üç asitlerinin kalp sağlığını iyileştirdiğini, düşük tansiyona oldukça faydası olduğunu göstermiştir. Ayrıca lif ve biyoaktif bileşiklerle kalp sağlığının korunmasında oldukça etkilidir. Uzmanlar ketenin yağını ya da ezilmiş olarak tüketilmesini çok daha uygun ve yararlı buluyor. Keten tohumu yağını günde üç tatlı kaşığı tüketerek hastalıklara karşı korunmak mümkün. Ayrıca ketenin kendisini de bal veya yoğurt gibi besinlerin içine karıştırarak tatlandırabilirsiniz. Yedikten hemen sonra bir bardak su içtiğiniz takdirde kilo vermenize yardımcı olacağını da unutmayın.